Hepinize yeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte bir süredir kullandığım ve üretkenliğimi, verimliliğimi iki katına çıkartan taşınabilir monitörü detaylı bir şekilde inceleyeceğiz.
What if we could stop the world tonight and run away, just you and I, you and I.
Birazdan zaten detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar ama siz olur da cihazı çok beğenirsiniz ve satın almak isterseniz diye açıklama kısmına bu ürünün güvenli bir satın alma linkini bırakacağım. Dediğim gibi oradan hem güncel fiyatı kontrol edebilirsiniz hem de güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Yine açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki bulunuyor. Telegram kanalımızda ise gerçekten indirime girmiş ürünlerin paylaşımlarını yapıyorum. Dolayısıyla oraya katılırsanız fırsatlardan anında haberdar olabilirsiniz ve fırsatları yakalayabilirsiniz diyelim. Şimdi hızlı bir şekilde monitörümüzü incelemeye başlayalım. Öncelikle kutumuzla başlayacağız. Kutumuz gerçekten premium bir şekilde karşımıza geliyor. Oldukça dayanıklı ve güzel bir hissiyat verdiğini söyleyebilirim. Kutuyu açtığımızda ise monitör bizleri karşılıyor. Monitörün altında ise kablolarımız bulunuyor. Bunlara baktığımızda ise bir tane mini H D M I'den H D M I dönüştüren bir kablo çıkıyor. Type-C'den Type-C'ye bir kablo çıkıyor. U S B A'dan Type-C'ye bir kablo çıkıyor. Buradaki kabloları eğer H D M I ile bir yere bağlayacaksanız U S B A'dan Tip C'ye olan kabloyu güç kablosu olarak kullanmanız gerekiyor ama Tip C'den Tip C'ye olan kabloyu direkt hani laptopunuza takarak hem güç alabilirsiniz hem de bağlantı işlemini gerçekleştirebilirsiniz ki şu anda zaten ben önümde laptopum açık, siz görmüyorsunuz ama direkt Type-C kablodan, tek bir kablodan bağladım arkadaşlar ve bu şekilde ekran görebiliyorsunuz, ekranı alabiliyorsunuz. Cihazımızın tasarımından sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Gerçekten çok ince bir paneli bulunuyor. Şöyle sizlere göstereceğim. sıfır nokta üç inç boyutunda olduğunu söyleyebilirim. Şuradaki kalınlığın gerçekten ince ve yer kaplamayacak şekilde tasarlanmış. Bunun haricinde oldukça rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Eğer bir laptop çantanız varsa çantanıza atıp istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. İsterseniz bir kafede çalışmak için bu monitörü yanınızda götürebilirsiniz. İstiyorsanız işte arkadaşınızın evine gideceksinizdir ya da tatile çıkacaksınızdır ama laptopunuzu da yanınızda götürmeniz gerekiyordur. O zaman bu monitörü taşıyabilirsiniz. Yani istediğiniz her yere çok rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz ve ağırlığı da oldukça az. Yani kesinlikle çantanızda varlığını hissettirmiyor. Öyle söyleyebilirim. Arka tarafına baktığımızda burada eğim verebileceğimiz bir ayağı bulunuyor arkadaşlar. Bu sayede yetmiş beş dereceye kadar eğim verebiliyorsunuz. İsterseniz yatay bir şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz de daha dik açılarda kullanabilmenize imkan sağlıyor. Cihazın her iki yanında da hoparlörlerimiz bulunuyor arkadaşlar. Bu sayede stereo ses deneyimini yaşayabiliyorsunuz. Yani eğer bir laptopa bağlarsanız tamamen sesleri laptopun üzerinden alıyorsunuz ama diyelim farklı bir şeye bağladınız arkadaşlar ve sesi monitörün üzerindeki hoparlörlerden almak istiyorsunuz. O zaman hoparlörlerini kullanabilirsiniz ve hoparlörleri dediğim gibi stereo ses veriyor ve ses kalitesi de ses yüksekliği de oldukça başarılı diyebilirim. Tabii ki bu monitörün ana görevi görüntü verebilmek, ses verebilmek değil ama sesi de yanında eşantiyon olarak veriyor diyebiliriz. Yine yan taraftaki butonlarına, giriş ve çıkışlarına baktığımızda burada iki tane Type-C girişi olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bir tane mini H D M I girişimiz var.
Hoparlörlerimiz burada bulunuyor. Üst tarafa baktığımızda ise bir tane jack girişi olduğunu görebiliyoruz. Bu da kablolu bir kulaklık bağlamak isterseniz kullanmanıza imkan sağlıyor. Ve yine onun haricinde bir tane tekerlek ve tuşumuz var. Geri alma butonumuz var arkadaşlar. Bunlarla da işte monitörün ayarlarını yapabiliyorsunuz. Parlaklığından tutun ses yüksekliğine kadar, işte S R G B seviyesinden H D R modunu açmaya kadar buradaki panel üzerinden menüye erişebiliyorsunuz ve kontrollerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki taşınabilir bir monitör alacaksınız ama nerede, nasıl kullanacaksınız? Aslında bu videoyu tıkladıysanız zaten bu monitörü nerede kullanacağınızı az buçuk kafanızda belirlemişsinizdir ama ben yine alternatif olması açısından örnekler vereceğim. Diyelim evde çalışıyorsunuz ama ikinci bir ekrana ihtiyaç duyuyorsunuz ya da üçüncü bir ekrana ihtiyaç duyuyorsunuz. Mesela benim arkamda iki tane ekran var ama üçüncü ekran olarak bunu kullanabilirim. Böyle bir senaryoda kullanabiliyorsunuz ya da işte dediğim gibi ikinci bir ekrana ihtiyacınız var ve dışarı çıkmanız gerekiyor. Kafede çalışmanız gerekiyor ya da kafede çalışmak istiyorsunuz. O zaman götürebiliyorsunuz. Ya da laptopunuzun ekranı arızalı, dolayısıyla taşınabilir bir ekrana ihtiyacınız var. O zaman bu ekranı kullanabiliyorsunuz. Veya laptopunuzun ekranı arızalı olmasa bile küçük bir ekranı var ve biraz daha büyük bir ekranda çalışmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Yani size aslında bir özgürlük sunuyor diyebiliriz. İstediğiniz her yerden çalışabiliyorsunuz. Ve cihazda hani sadece macOS'ta kullanılacak gibi bir ibare yok. İstiyorsanız Windows bilgisayarınızda kullanabilirsiniz. İstiyorsanız Windows P C'nizde kullanabilirsiniz. Xbox'ta kullanabiliyorsunuz. PlayStation'da kullanabiliyorsunuz. Android cihazınızı bağlayabiliyorsunuz. iPhone'unuzu bağlayabiliyorsunuz. Yani aklınıza gelebilecek her türlü cihazı bu monitöre bağlayarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Teknik detaylarına geldiğimiz zaman da öncelikle bin seksen p çözünürlüğümüz var ve I P S panelle birlikte geliyor. I P S panel olduğu için de sağdan soldan hangi açıdan bakarsanız bakın ekrandaki renkleri güzel bir şekilde görüyorsunuz. yüz yetmiş sekiz derecelik bir görüş açısı bulunuyor. Parlaklık tarafına baktığımızda üç yüz nitlik ya da üç yüz kandelalık bir parlaklığı bulunuyor arkadaşlar. Bu da aslında güneşin altında çalışmak için çok uygun bir parlaklık değil maalesef ama az buçuk bile bir gölge bulsanız yeterli olacaktır. Dışarıda da işlerinizi kolaylıkla yapabilmenize imkan veriyor. Bunun haricinde yüzde yüz S R G B renk gamutumuz bulunuyor. on altı nokta yedi milyon rengi gösterebiliyor ve sekiz bitlik bir renk derinliği bulunuyor arkadaşlar. Bunun haricinde mavi ışık koruması var. Yani sizin gözlerinizi uzun süre kullansanız bile yormuyor, göz sağlığınızı düşünüyor diyebilirim. FreeSync teknolojisi de var. FreeSync teknolojisi de özellikle oyunlarda karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Görüntüdeki yırtılmaların, bozulmaların önüne geçtiğini söyleyebilirim. FreeSync teknolojisinin kullanılıyor olması da bence oldukça güzel bir artısı. Yani cihazımız genel olarak bu şekilde. Peki ben deneyimlediğim sürede memnun kaldım mı? Evet, memnun kaldığımı net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle ikinci, üçüncü ekran ihtiyacınızı tamamen ortadan kaldırıyor ve oldukça güzel bir şekilde performans sunabiliyor. Yani kısaca ben kullandığım süre zarfında, bir, bir buçuk haftalık süre zarfında oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir. Yine hatırlatmak istiyorum, açıklama kısmında bu ürünün güvenli bir satın alma linki olacak. Oradan güncel fiyatı kontrol edebilirsiniz veya satın alabilirsiniz. Yine açıklama kısmında Telegram kanalımıza katılırsanız fırsatlardan anında haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, bunun gibi daha fazla video için de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Somehow they Chose me. This is my nightlife. Wanna.